Dünyada her yıl milyonlarca yeni işletme hayatına başlıyor. Ve Türkiye'de de her yıl on binlerce yeni işletme iş hayatına başlıyor. Peki düşündüğümüz zaman bu işletmelerin hepsi kâr ediyor mu? Neden bu kadar çok fazla işletme açılıyor? Bu videoda ben size yeni bir işletme kuracak, yeni bir iş kuracak girişimcilere farklı tavsiyelerde bulunacağım ve iş fikirlerinden bahsedeceğim. Türkiye'de yapılabilecek ve Türkiye sınırları içerisinde gerçekleştirebilecek karlı iş modelleri hakkında bir takım fikirler vereceğim. Gelin hep birlikte bu iş modellerini başlıklar halinde bir inceleyelim. Tavuk yetiştiriciliği, bebek ürünleri, yeni tarım ürünleri, mobil sağlık ürünleri, diyabetik pastane açmak, akıllı ev sistemleri, enerji tasarruf cihazları, abonelik kutuları, sanal gerçeklik sektörü, etik makyaj ürünleri, bunamaya karşı ürünler, geleceğin az bilinen sektörü gig ekonomisi, yakın geleceğin sektörü nesnelerin interneti, 3D baskı ve bununla birlikte geliştirilecek iş fikirleri, paylaşım ekonomisiyle ortak alan kullanımı, yenilenebilir enerji sektörüyle iş fikirleri ve en son olarak da evcil hayvan pansiyonları. Gördüğünüz üzere toplam 17 tane farklı iş fikri size sundum. Bunları sadece başlıklarını okudum. Ve bu iş fikirlerini ben size adım adım gelecek videolarda tabii ki anlatıyor olacağım. 17 tane başlık olduğu için ben önce Kemal'e soruyorum. Kemal, hangi konudan başlayalım istersin? Abonelik kutuları mı? Tamam. Abonelik kutularından başlıyoruz. Abonelik kutuları fikri ilk olarak Birchbox isimli bir işletme tarafından ortaya atıldı ve kullanılmaya ve sunulmaya başlandı. Müşterilere aylık, 3 aylık, 6 aylık ve 1 yıllık abonelik karşılığında onlara kutular hazırladılar. Bu kutular kozmetik ürünlerin numunelerinden ibaretti. Tabii ki bir kutu içerisinde sundukları şuydu. Bir kutu içerisinde biz size ödediğiniz paranın fazlasıyla karşılığını verecek seçkin kozmetik ürünlerin numunelerini vereceğiz diye taahhüt ettiler ve insanlar da ilk ay, birinci aylık bir abonelik yaptılar, denediler, çok beğendiler. 3 aylık, 6 aylık veya 1 yıllık abonelik yapmaya başladılar ve Birchbox bu şekilde gitgide büyüdü ve kozmetik kategorisinde abonelik satan, abonelik kutusu satan ilk ve en iyi firma unvanını kazanmış oldu. Peki biz bu iş fikri üzerine kendimiz bir abonelik kutusu sistemi getirsek ki Türkiye'de de tek tük örnekleri var ama tabii ki bunu çeşitlendirmek ve daha farklı inovatif özellikler katarak daha mantıklı hale getirmek bizim elimizde olacak. O yüzden benim size vereceğim örnekler, tavsiyeler kafanızda farklı pencereler mutlaka açacaktır diye düşünüyorum. Birçok avantajımız var abonelik kutularında. En büyük avantaj her ay abone yaptığımız insanlardan alacağımız aylık ödemeler bize bir ekosistem katacak. Yani sabit gelen bir para artık kasamıza giriyor olacak. Örnek veriyorum, 10 dolara abonelik sattığınız bir kutu ve kutu içerisinde X ürünler var.
1000 tane aboneniz varsa ne olacak? 10.000 dolar her ay kasanıza giren nakit bir girdiniz olmuş olacak. Dolayısıyla siz bu kutular içerisine yerleştirdiğiniz ürünleri daha fazla adetlerde satın almış olacaksınız. Bunun en büyük avantajı da bu. Daha fazla adetlerde toplu olarak ürünler satın alacağınız için daha düşük maliyetlerde ürünleri mal etmiş olacaksınız ve müşterilerinizde elde etmiş olduğunuz kazançlardaki karlılığınız da artmış olacak. Dolayısıyla alırken ürünleri kazanmış olacaksınız. Ve müşterileriniz de ekonomik fiyatlarla bu içeriklere sahip olacak. Birinci fikrim sürpriz kutular. Tabii ki bu yapılmış bir fikir, bana ait değil. Sadece ben bunu hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Sürpriz kutular nedir? Mesela siz yine kozmetikten örnek veriyorum. Kozmetik kategorisine satış yapmak istiyorsunuz ve müşterilerinize diyorsunuz ki gelin benim sürpriz kutuma abone olun. İçinden ne çıkacağını söylemeyeceğim. Bunu aldıktan sonra siz deneyimleyeceksiniz. Daha sonra bu kutu içerisine bir takım kozmetik ürünler yerleştireceksiniz. Aboneleriniz ürünleri satın aldıktan sonra kutuyu açacaklar ve kutunun içerisinden bir kağıt çıkacak. Diyecek ki bu sürpriz kutu içerisine senin için hiç beklemediğin ürünler yerleştirdik. Senden istediğimiz bu kutu içerisindeki ürünleri masaya aç, bir fotoğrafını çek ve Instagram'da işte şu benim markamla hashtag koyarak paylaş. Ve bunun karşılığında ben sana bir aylık ekstra abonelik hediye edeyim veya 3 aylık aboneliğin bir ayını ücretsiz vereyim gibi teklifler sunacaksınız. Bu size ne katacak? Hiç bilinmeyen bir kutu satıyorsunuz, içinde ne olduğu bilinmeyen bir kutu satıyorsunuz ama içeriğini sizin müşterileriniz deşifre ediyor sosyal medyada ve dolayısıyla sizin bu abonelik sürpriz kutu sisteminden diğer insanlar da bir şekilde haberdar olmuş oluyor ve doğal bir reklam yapmış oluyorsunuz. Ya oldukça güzel ve oldukça parlak bir fikir benim aklıma geldi. Sizinle paylaşmak istedim. Bunu uygulayabilirsiniz. Bu arada belirtmem gerekiyor ki abonelik kutuları konusunun seçimini Kemal yapmıştı. Şimdi videonun yorumlar bölümüne yazmanızı istiyorum. En çok oylanan, en çok istenen bu 17 seçenekten hangi seçenek yazılırsa yorumlar olarak bunu bana yazın. Yorumlar bölümüne bana yazın. Hangisi en çok seçilirse ona yer vereceğim. Bir sonraki videoda o konuyu işleyeceğim. Bunu da belirtmek istiyorum. O yüzden lütfen hemen yorumlar bölümüne yazmaya başlayın. 17 seçenekten hangisini bir sonraki videoda işleyeyim. Abonelik kutularında sürpriz kutulardan bahsettik. Şimdi artık temel ihtiyaç kutularına geçebiliriz. Örnek veriyorum, evcil hayvan ürünleri. Birçok insan evinde kedi, köpek ve çeşitli evcil hayvanlar besliyor ve bu evcil hayvanlarına düzenli olarak kedi kumu, köpek maması gibi ürünleri internetten veya mağazalardan satın alıyor. Belli bir gider kalemleri var ve belli markalar kullanıyor insanlar. Çünkü evcil hayvan besleyenler bilirler ki o evcil hayvanlar hep aynı marka besini tüketmeyi severler. Farklı markaları tercih etmeyebilirler. Bu yüzden şöyle bir fikir geldi aklıma. Bir abonelik kutusu yapın ve bir markanın, yani en çok tercih edilen markanın, örnek veriyorum kedi maması. Yanında işte sürpriz bir ödül, hediye, ödül maması ve benzeri tüketilen, hızlı satın alınan ürünleri yerleştirin kutu içerisine. Ve bu ürünlerin aylık maliyeti nedir kişilere? Örnek veriyorum 25 TL, 30 TL.
Bunları abonelik kutusu şeklinde satmaya başlayın. Sonraki abonelik kutularınıza ya da abonelerinize hep şunu taahhüt edin. Deyin ki biz size her ay evet bu ürünü vereceğiz ama bu ürünün yanında sürpriz bir şey daha ekleyeceğiz deyin. O sürpriz olarak eklediğiniz ürün farklı bir kedi maması ya da farklı bir kedi kumu, artık ne veriyorsanız o kutu içerisinde farklı bir ürünün numunesi, bir deneme ürünü mutlaka yer alsın. Ve müşterilerinizden sürpriz olarak verilen ürünün, hediyenin yorumlarını isteyin. Yine sürpriz hediye kutularında olduğu gibi sosyal medyada hashtag ekleyerek paylaşmalarını isteyebilirsiniz. Yorumlarını yazmalarını isteyebilirsiniz. Bunun karşılığında abonelik hediye edebilir veya indirim yapabilirsiniz. İnsanlara teşvik edici havuçlar verebilirsiniz ve dolayısıyla ne olacak? Siz belli bir süre sonra abonelik kutularınızda insanların, abonelerinizin hangi marka kedi mamasına, hangi marka köpek mamasına ihtiyaç duyduklarını, talep ettiklerini net bir şekilde öğrenmiş olacaksınız ve abonelik kutularınızı bu yönde de geliştirmeye başlayacaksınız. Diğer bir fikir de çay ve kahve tiryakileri. Biliyorsunuz özellikle kahve tiryakileri hep aynı marka kahveyi alırlar. Aynı kedi ve köpek mamalarında olduğu gibi sıklıkla satın alınan ürünler olduğu için toplu bir şekilde bunları aylık abonelikle satabilirsiniz. Bunu şöyle düşünün. 12 ay boyunca peşin para ödemiş, örnek veriyorum 500 TL aylık bir abonelik var. 12 aylık abonelikte 5000 TL peşin ödemiş bir müşterinin bir yıl boyunca kahve ihtiyacını siz gidereceksiniz. Her ayın belli bir gününde o kutuyu, o abonelik kutusunu o kişinin adresine teslim edeceksiniz. Kahve gibi tabii ki raf ömrü uzun, uzun süre olanlar, yani bir yıldan daha fazla stoklanabilecek ürünleri peşin olarak, peşin sattığınız için peşin olarak alıp stoklamanızda tabii ki fayda olacaktır. Dolayısıyla müşteriye daha ucuza satın aldığınız ürünleri hiçbir zarara uğramadan teslim etmiş olacaksınız. Bu da sizin en büyük avantajınız olacak. Ürünü alırken kâr etmiş olacaksınız. Tabii ki ülkemizde abonelik kutuları dediğim gibi çok yaygın değil, çok fazla kullanılmıyor. Ama bu şekilde bir pazarlama opsiyonu sunulduğu zaman sosyal medyadan hashtagle paylaşım yaparak onlara ekstra bir hizmet sunduğunuz zaman ya da indirim sunduğunuz zaman insanların burada talebi çok fazla artacaktır. Merak edeceklerdir. Bir müşteriniz aylık 30 TL'ye, 50 TL'ye, belki de 100 TL'ye satın aldığı o abonelik kutusunu sizin markanızın ismiyle hashtagle paylaşarak insanlara bakın ben 100 TL'ye böyle bir kutu aldım ve bana her ay farklı bir kutu gelecek şeklinde reklam yapması ve bu reklamı sizden alacağı o havuç, o ödülü almak için yapmış olması tabii ki sizi inanılmaz bir şekilde yukarıya doğru çıkartacaktır. Bence bunu değerlendirin ve mutlaka kullanın. Sosyal medyanın gücünü yabana atmayın ve insanlar emin olun bu tarz abonelik kutularını çok seveceklerdir. Özellikle Amerika'da çok popüler. Amazon da bu işi yapıyor. Amazon'da mesela bir diş macunu sayfasına girin, diş macunu satın alın. Size orada bir abonelik teklif ediyor. Diyor ki her ay adresinize 3 tane diş macunu gönderelim. Bize şu kadar para ödeyin. Normalde bu kadar ödeyecektin ama şimdi bu kadar ödeyeceksin gibi tekliflerde bulunuyor.
Amerikalılar bunu çok seviyor. Türkiye'de de sevilmesi çok muhtemel. Çünkü Türkiye'de de çok fazla sık tüketilen ürünler inanılmaz fazla var. Ve özellikle sürpriz kutular dediğim gibi çok enteresan olabilir. Standart alışveriş deneyiminin çok ötesinde insanların merak edeceği, acaba bu ay ne gelecek diyeceği ekonomik paketler yapılabilir. Burada karar ve fikir tamamen size kalmış. Altyapıyı kurmak da çok zor değil. Herhangi bir e-ticaret firmasının e-ticaret altyapısını kullandığınız takdirde abonelik kutularını iyzico gibi aylık tekrarlayan ödemeler tahsilatı yapan bir sanal post altyapısıyla entegre edebilirsiniz. Ya da benim herhangi bir e-ticaret altyapısına verecek param yok, ben kendi imkanlarımla yapmak istiyorum derseniz de OpenCart ya da WooCommerce gibi hazır altyapıları kullandığınız takdirde sonuç alırsınız. Ekstra fazla para harcamanıza gerek kalmadan bu sistemi kurarsınız. Ama benim önerim, bir işi yapıyorsanız tam yapın ve işi layığıyla yapın. Hiçbir pürüz, hiçbir sorun olmasın. O yüzden hazır bir e-ticaret sistemi kullanmanızı ben bu konuda şiddetle öneririm. Ödeme altyapısı olarak da iyzico'yu belki tercih edebilirsiniz. Videonun başında bahsetmiş olduğum, benim sağımda ve solumda görmüş olduğunuz 17 tane iş fikri var. Farklı iş fikri var. Bu iş fikirlerinden bir sonraki videoda hangisini anlatmamı istiyorsanız yorumlar bölümüne yazın. Yorumlar bölümünde en çok talep edilen iş fikri hangisi ise bir sonraki videoda o konuyu işliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.